Merhaba arkadaşlar, ben Mert Sakınır. Yanımda Ertuğrul. Bugün sizlerle değişik bir oyun oynayacağız. Kanalda ilk defa olacak bir video. Among Us oynayacağız Ertuğrul'la. Haydi buyurun videoya geçelim. Kanka ne haber? Başlatıyorum. Başlattım.
Başlat başlat millet çıkmadan.
Başlattım.
Hadi bakalım.
Evet.
Senden şüpheleniyorum ama. Birlikte mi geçseydik yani?
Kanka neredesin?
Çok geriliyorum. Ben şu an admin odasındayım. Kart çekiyorum. Aha, elektrikler mi gitti?
Fix lights.
Elektrik odasına koşuyorum.
Aynen.
Aa, neyse söylemeyeyim kimin öldürdüğünü.
Sen mi öldün?
Evet abi. Muhtemelen seni şey ispiyonlayacak.
Evet, benim üstüme kalacak gibi bir his içimde ama gerçekten elimi sürmedim yani.
Odaya girerken kimseyi görmedin mi sen?
Yok, görmedim kanka.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Çünkü yanındaydım yani.
Bak, şimdi Ertuğrul'u ben kesecektim ama ayıp oldu, şimdi ben kesemedim.
Belki dikkat etmedim.
Tüh, çok üzüldüm. Çiyan diyorlar kanka.
Şey mı?
Vereyim mi Çiyan'ı?
Bilmiyorum, ben ölüyüm.
Sadece ölüler görür.
O zaman sus. Hı, Çiyan çıktı.
Turuncuyu suçluyorlar şimdi de. Turuncu senin yanındaydı.
Evet ya, turuncu değildi. Bence de turuncu değil.
İyi. İyi, o zaman söyle adamlara.
Adi olalım, şerefsiz olalım.
Adam bakımına gitti ona. Bakalım.
Çok belliydi aslında kimin öldürdüğü de, neyse şimdi bir şey demiyorum.
Not imposter.
Şeydi ama niye bende şey olmadı? Kimin nereye kime oy verdiği belli değildi.
Ben kapattım kanka.
Ben keşke kapatmasın.
Böyle daha zevkli kanka.
Birazdan birileri daha hakkı rahmetine kavuşacak.
Ha. Tek attım.
Aa, hain adam.
Kolaydı. Siyah halletti sağ olsun. <laughs>
Evet ya, siyah geldi direkt kafama çat vurdu. Işıkları tamir etmeye gittim, tek ben vardım. Zaten hep elektrikli ölüyorum.
Kanka elektrik.
Videoda benim sesim
Oha, ne yaptın hacı?
Videoda benim sesim güzel geliyor mu?
Yapma <laughs> yapma, çok çıktı, dur. Çok geldi. Pat.
Şimdi nasıl?
Şu an iyi.
Ya en son videoda bayağı az gelmişti sesim. Şey yapamadım.
Arttırayım mı az bir şey? Ama arttırdım.
Yok, sen söyleyeceksin işte.
Bilmiyorum, bakacağız, deneyeceğiz. Bastım start'a.
Aa, oh çok güzel oldu.
Temiz misin?
Bilmiyorum artık. Canım, bunu sorma hakkını kaybettim bence.
Tamam be.
Ya bu öldürme menzili ne yapmışsın arkadaş ya?
Medium yaptım oğlum. <laughs>
<laughs>
Gene ilk oyundan öldü ya. Ciguli. Ciguli. You want to be my teammate? Yes. Okay, if you are impostor when what? Ah.
Bak turuncu dedi yine ilk öldü diye.
Sorry, blue. Yellow safe. I can show my visual task.
I don't.
Kahverengi oluyor ya.
Bakayım kim konuşmadı buradan şu an? Siyah konuştu. Sarı abi. Bak. Sarı konuşmadı. Yok, konuşmuş.
Çıktı oyundan.
<laughs> Demek ki o değilmiş.
Oyundan çıkmaları çok sinir bozucu ya.
Kanka bir dahaki videoyu hep beraber girelim. 10 kişi. Daha eğlenceli olur. Hadi be, çok uzun yapmışım bak, bunun süresini kısaltacağım bir dahakine.
2 hours later.
Olmasın kanka ya.
Hayır, anlıyoruz işte mesela.
Abi impostor oldun mu? Zor. Şimdi bu oyun hiçbir türlü bitmeyecek değil mi?
Abi ilk şeyde nasıl yani? Şimdi bitmeyecek.
Adamlar çıktı.
Onların görevleri sana geliyor işte.
Eyvah. Şöyle birazcık kameraya bakalım.
Yine sen misin impostor ya?
Hı?
Yine mi sensin katil?
Vallahi değilim. Şimdi beyaz yukarı gittiğini gördük beyazın. Şuradan aşağı doğru iniyoruz. Bakalım o. Aha. Ne? Abi benim elektrikte görevim varmış ya. Kesin öleceğim. Net. Allah'ım sana gidiyorum.
Yanında dolanıyorum ben.
Ne oldu? Anam. Kesin siyah. Anam. Beyazı gördüm. Abi nerede? Kullan. Açtım. Şuraya gelmişken navigasyonu aradan çıkartayım.
Kaç kişi kaldık acaba? Aman gelme.
Kaç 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 kaç. <laughs>
Kesin bu ya. Ana.
Ha,
Kapıyı kapattı biri. Kanka kahverengi değil o zaman.
görmedin mi? Kim olduğunu görmedin mi?
Görmedim.
Önünden girdi bir de. Elektriğe girdi önünden.
Görmedim. Siyah mı?
Söylemem ben.
Purple left. Aa. Adam çıktı ya. Siyahla beyazdı değil mi? Aynen. Biliyordum bak, kaçtım o ikisinden ama yemedi. Şu süreyi biraz kısaltayım ya, çok uzun olmuş. <laughs> Please don't kill me. Jugul imposter.
Gel gel. Neredesin?
Imposter olursam ilk seni öldüreceğim.
Neredesin?
<laughs> Hayır gelemem.
<laughs> Neredesin söyle.
Gelemem.
Söylesene.
Söylemeyeceğim oğlum.
Gel.
Run.
Gel. Asteroid şey görevim var.
Allah.
Gel göster. Gel gel. Vallahi gel. Bak duruyorum gel. Asteroid temizleme görevim var gel.
Tamam önden git. Evet tamam. İnandım sana. Ben de gel. Allah. Öldürdüm sandın değil mi lan?
Yok. Hmm.
Captain çıktı. Bu ölen adammış zaten. Kim reportlamış? Turuncu.
Bence kim biliyor musun? Pembe.
Yellow safe. Dark blue safe. I saw him visual test. Abi Çiyan abi.
Çiyan.
Attım Çiyan'ı. Hiç ikna edemedim beni.
Aynen. O kimin dedi? Kim safe dedi?
Ha.
Yellow.
Ay okuyamadım.
Yellow safe dedi.
Lazer. <laughs> Okay, it's pink dedi. Beni kaybetti. Kolaydı. Hadi hadi hızlı hızlı gidin. Hızlı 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 hızlı. Hemen başlayalım. <laughs> <laughs> Bu adam niye sürekli I am from America diyor? Evet, soru işareti aramıza katıldı. Soru işareti geri gitti. I hate here. Lema.
Adam Amerika'dan nefret ediyor. Biz gitmek için uğraşıyoruz.
Ulan burada böbreğini satıp Amerika'ya gitmek isteyen gençler var lan.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Allahsız kitapsız. Amerika'yı stupid dedi. Ben bunu söyledim şimdi şey mi yiyeceğim?
Şimdi
Allah. Ciguli imposter. Sesi geldi.
benim bir defa hoparlörüm kapalı.
Geldi geldi. Duydum mu?
Fix Night. Asla gitmem. Asla.
Ölürsen pembe.
Security kamerayı izliyorum.
O da yalan değil mi? Aha pembe ölmüş lan. Pembeyi doğramışlar. Oho.
Bayağı kişi var.
Storage miydi kanka elektriğin yanı? O orta bölge.
Şu an. Evet.
Ya kardeşim. Kanka ben... Sen kamera izliyordun değil mi?
Ben kamerayı izliyordum.
O zaman sensin.
Ben kime vereceğim? Yok. Buna verdim. Turuncuya verdim ben.
Ben sana verdim.
Ben değilim, ben değilim. Niye bana verdin? Ben kameradaydım.
Bence sensin.
Yani iyi.
Millet turuncuyu öldürmek istemiş. Öldü mü şimdi bu?
Yok. Skip verdi.
Abi sen değilsen ben değilsem bunlardan biri impostor.
Aa adam gel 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 gel.
Uzaklaşma nereye?
Kanka elektriğe iniyorum. Elektriğe. Allah!
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Doğradılar kanka beni. Çok korktum, yemin ederim <laughs> çok korktum. Karanlıkta karşıma çıktı. O zaman arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla Among Us videosu gelecek. Bunu da buradan söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.